Oyuna... Tam video başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün balkondayım. Bak bizim de sonsuzluğu biz kaybetmiştik. Şimdi biz kazanabiliriz. Özgüvenim tam iyi. Tam ya yine ışınlandım. Beren dediğim şey oldu az önce, ışınlanmak. Yo. Adamı tam öldürüyordum var ya.
Allied troops engaging at objective Alpha.
Ya ne güzel çiğden çiğdiyordum ya. Biraz daha öteden yapsan olmuyor muydu? Ya sen ne cesaretle beni öldürürsün? Ya yeter, ışınlanma. Ya yeter yeter. Beren adamı tam vuracağım, ışınlanıp ışınlanıp duruyor. Ama benim ekipten hiç kimse yaşamıyor. Bunu.
Abilerim, ablalarım, bütün sektörlere saldıralım. O kopyalı oldu Beren, değil mi? Abilerim, ablalarım M ile bitiyor. Bütün sektörlere saldıralım. O da M ile bitiyor. Aha, A'yı ele geçirdik sonunda. Yani korumalıyız şu anda. Yo. Hala ölme şansımız var.
Stay calm and be decisive.
Yanında bomba patlattılar ama ben öldürdüm yine de onları. Of, adam beni öldürüyordu. Ya ne yapıyorsun? Beren. Beren. Beren, ışınlanıyorum şu anda. Savunma yerimden kaçamıyorum. Öleceğim. Işınlanma diye bir şey yok. Işınlanıyorum arkadaşlar. Şaka mı bu? Yani videonun daha 4. dakikasına girdik Beren. Konuşmak ister misin videoda? Merhaba arkadaşlar. Ya hani bir şeyler söylemeyeceğim de Allah belanı, oradan nasıl sıkıyorsun sen ya? Mermi dibimden geçti, dibimden. Adam ta birbirinden nereden? Aa, harbiden B1'den. Adamlar B1'den A'ya sıkıyor. Çüş ya. Benim o kadar mermim yok valla. 36 mermim <laughs> var. Ayvayı yedim ki ben. Allah belanı, Allah belanı. O kadar gitme ya, yeter ama. Bağırıyorum sorgu. Allah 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 dedi. Adamları ölme turuna çevirdim ya. Adamlar ölmekten bunalmıyor.
Neutralizing objective Bravo
Özellikle benim yüzümden. Al, öldürüyordum yine. Beyler, bana yardım edecek misiniz? Göz gözü görmüyor. Oğlum.
1.
Daha fazla kişi olursak arkadaşlar daha, daha fazla öldürebiliriz onları ve
Bite the bullet. You'll be fine.
Oğlum oradan nasıl ölüyorsunuz? Keskin nişancı mı var, ne var? Bir de merak ettim. Allah belanı. Kim sıktı bana? Kim sıktı?
Çatıdan mı sıkıyor oğlum bunlar, ne yapıyor? Aha ele geçiriyoruz. Yarı bizim oldu şu anda. Ama 177 ölme hakkımız kaldı. E oğlum bir mermim kalmış. Mermiyi yenile mermiyi. Hayır öldüm. Adam keskin nişancı tabii. B1 ve B2 de bizim. Kelebeğin yarısı yapmaya çalışıyor mu? Sonunda o adam oldu mu? Öldü değil oldu yazdım. Ya niye ışınlanıyor? Adam tam önümde. Ben adamdan intikam almak istiyorum. Beni ışınlayıp ışınlayıp duruyor. Adam nereye kaçtı? Aha. Allah belanı versin. Niye ışınlanıyor? Sanırım ben de kurtarıcıyım. Çünkü ikide bir adamları kurtarıyorum. Oha lan yine de öldürdüm adam. Allah Allah. Işınlandım bu yüzden öldüm ya. Tamam ben seni bekliyorum da. Abi harbiden bu oyun bana kafayı yedirecek. Ya ışınlanma, ışınlanma, ışınlanmadan ne anlıyorsun sen? Işınlanıp ışınlanıp duruyor ya karakter. Kafayı yedirecek bana. Al B1'i de ele geçiriyor adamlar. B1'i. B2'yi ele geçirmişler zaten. B1'i de ele geçiriyorlar. B1 nerede lan? Oğlum B1 nerede? B1. He şurada. Oğlum ilk önce siz yerlere bakın.
Where's your scarpered, has he?
İkide bir ışınlanıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Adamı sıkıyorum ya. Öldürdüm lan yine de. Ölsene oğlum sen. Ya sıksana sıksana. Öl.
Derime var oğlum, ışınlanmasana.
Objective Bravo 1 secured.
Ya takılır.
Objective Bravo 1 is under attack.
Ya tam bilmediğim yerlere ışınlanıyor.
Tamam ya.
B1 ele geçirildi. Allah belanı. Of. Arkadaşımı öldüren kişiye tek attım. Ama onun da arkadaşı var. Oraya mı ışınlanıyor? Oraya mı ışınlanıyor? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Adam yok orada. İçine geleyim mi? İçeride. Adam dibimde. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Tek söyleyeceğim şey kafayı yiyeceğim. Nimi-chan. Hay. Namigasi. Chokomita. Anata. Ayapıça. Beren sen ne zaman geldin? Ve ne zaman gidiyorsun?
Bekle geliyorum.
Ya yeter be. Abicim videoda olduğum için mi bana bunları yapıyor ya bu? 21 Temmuz 2025 Hardcore diye arkadaşlar bir sunucu oluşturdum ben. Videoyu belki 21 Temmuz olur.
7 Mayıs'ta ilk videomu çekmişim. Şöyle akşama yakın olduğu için o zaman kutlama yaparım. Kanalım bir yaşına girdiğinde bacağımı sıkıştırdım. Of, en fazla sadece pasta alırız. Bir yazarız. Bu kadar. Beren bir yere gitti ama nereye gitti? Neyse. Vallahi ne güzel çiğdem çekiyordum ya. Devam edeyim bari. Zaten bu 5 saattir girmiyor. Al işte reklam geldi. Ben reklam izle. Hayır ya, daha yeni girdi. Reklam izleyeyim lan, ben sürekli izliyorum.
Make way, this snake's not stopping. Straight through the arena, devouring everything. No rapping, no tricks, just full speed bites. They try to run, but I'm already there.
Gel bakayım sen şuraya. Ama hayırdır sana? Böyle seni de öldüreyim. Level up mu? Gel lan buraya. Oğlum öleceğim öleceğim. Aha 91. Kankacığım buraya girmek yasak demiyor mu? Kardeşim yasak demiyor mu ben 2 saattir? Ver şunları yiyeyim ben de. Geldim lan. Gel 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 gel. Gel. Heh, Beren de gelmiş. Daha yeni görüyorum. Hoş geldin. 1 milyonuncu 1 milyon oldu. Bu ne lan? Hiçbir şey gözükmüyor. Göremiyorum. Benim parlaklığım mı az? Yo.
Arkadaşlar bu arada salı ve cumartesi günü saat 21'lerde yayınlar yapıyorum. Onları da kaçırmayan. Hani o günlerde yapmadıysam öteki günler yapıyorum. Hatta dün yayın yaptım, iptal edecektim. Beren yap yap dedi, yaptım yayına. Nasıl da? Abi bu ne? Ucu ucuna gözükmüyor madenin. Arkadaşlar galiba ben Creator modundan 5 stack şey alacağım, meşale. Ulan ya yeter ama bu kadar da değil ya. Lan yüklüyorum lan. Al yükle. Oldu mu istediklerin ya? Neyse abi. Nimit ya. Sen bana rakip miydin? Bana mı öyle gelmişti? Ya. Ben şimdi birini yiyecek, beni öldürecek geriye dönüp. Baksana. 17 player oldum. Aa. Ya yine mi ışınlandım? Beren sen ya. Bir yere. Arkadaşlar hile falan demeyin. M, Ş, M, Ş, L. Heh, şöyle. Lan bir stek değil. Heh, geldim mi yine? Işınlanma makinesi. Aralardan şöyle hayatta kalmaya. Tamam.
Lan demir var şurada yemin ederim. Geç karşıya. Karşıya geçtim karşıya. Kim tutar beni karşıya? Karşıda. Sadece hardcore sunucumu bitirebilirler. Onu da 1986 yıl sonra yapabilirler. Demirim nerede benim? Demirlerimi geri istiyorum. Videodayım valla. Aa, annem arıyor. Anne. Anne. Yok abla. Annem seni arıyormuş, ulaşamıyormuş. Devam.
This game is Snake Clash. Your mission is grow up your snake, level up, and defeat the boss at each stage. Eat smaller snakes to grow bigger.
Aa.
Don't forget to collect powerful
Evet. Şöyle. Demirlerim nerede benim? Demirlerimi geri istiyorum. Allah. Atladım ve buralarda çok demir var. Ya. İlla bana diyor ki al bir tane blok, şu suyu şöyle al, böyle yap, böyle gel, böyle yap, böyle yap diyor bu suya. Hadi. Su gitmiyor. Ya hay Allah belanı versin. Al kapatıyorum buraya. Al buraya sınır çekiyorum. Arkadaşlar ben video dışı hardcore sunucumu kurmuştum biliyorsunuz. Zaten. Arkadaş. <sighs> Abicim 30 saniyede bir reklam geliyor.
This game is Snake Clash.
Oyun oynanmıyor.
Your mission is grow up your snake, level up, and defeat the boss of each stage. Eat smaller snakes to grow bigger. Don't forget.
Subway Surf falan oynamıştım. Gel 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 yeğenim, korkma izlerim bak. Arkadaşlar bilenler bilir, bizim bir sözümüz var. Gel yeğenim korkma ezerim. Nasılmış ama değil mi Beren? <laughs> Gel yeğenim korkma ezerim. Çok garip. He, ben şöyle şu 27'yi yerim, şunu yerim, şöyle. Lan gel buraya. Ha. Ben seni yerim. Yok, geri gitmek yok. Geri gitmek yok. Gel buraya. Kanka seni bir yiyebilirim ben. Kankacığım 74 olmam bir şey değiştirmiyor. Şurada 80 var. Şu 80 beni yiyecek gibi duruyor valla. Gel lan buraya. 120 oldum ben. Çekilin yolumdan. Şunu yiyeyim ben geliyorum. Kanka sen bir öl. Sen hak etmiyorsun burada olmayı. Şimdi Kuzey Kutbu'na geldik şimdi de. Bu ne lan? Gözükmüyor yemler. Arkadaşlar yemler. Heh tamam ufaktan. Sen de mi 120 oldun? Oğlum buraya geçmek için zaten 120 gerekiyormuş. Lan gel buraya, kurtulamazsın benden. Anlam. Oğlum sen ne yapıyorsun ama? Bak hala ölmemiş. Oğlum bak sizi döverim burada. Ayağımın altına almayayım size. Çipi çipi vaka vaka.
Beren. Diyorum da. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyorum. Vallahi zaten yarım saatlik video oldu resmen. Görüşürüz.